İran denildiğinde bugün akla gelen en büyük kimlik özelliklerinden biri Şii mezhebidir. Ancak tarih boyunca İran, yüzyıllar boyunca Sünni gelenek içinde yaşamış bir coğrafyaydı. Bu durum, basit bir inanç değişikliğinden çok daha fazlasıdır. İran'ın Şiileştirilmesi, imparatorlukların yıkıldığı, halkların yer değiştirdiği, devletlerin mücadele ettiği, kültürlerin birbirine karıştığı çok büyük bir tarihsel dönüşümün sonucudur. Bu dönüşümün içinde hem duygusal kökenler, hem siyasi hesaplar, hem kültürel alışkanlıklar, hem de sabırla yürütülmüş stratejiler bulunur. Şimdi İran'ın neden Şii olduğuna dair bin dört yüz yıllık uzun yolculuğa başlıyoruz. İran'ın İslam'la tanışması yedinci yüzyılda Sasani İmparatorluğu dönemine uzanır. Sasani Devleti o dönemde Zerdüştlüğü resmi din olarak benimsemiş. Toplumu aristokrat bir sistemle yönetmiş, keskin sınıf ayrılıklarını kabul etmişti. Fakat imparatorluk, Bizans ile yaptığı uzun savaşlarda yorgun düşmüştü. Hazineleri tükenmiş, halk ekonomik sıkıntılarla boğuşuyor, ordunun disiplini zayıflıyordu. Devlet yapısı içten içe çürümeye başlamıştı. İşte böyle bir ortamda İslam orduları İran'a girdi, bölge İslam hakimiyetine katıldı ve halk büyük oranda İslam'ı kabul etti. O dönemlerde İran'ın yeni kimliği kesin olarak Sünniydi. Emeviler döneminden Abbasilere kadar geçen asırlarda İran, Sünni dünyanın en önemli topraklarından biri olarak kalmıştı. Fakat İran toplumu yüzeyde Sünni olsa da derin kültürel yapısı Şii düşünceyle uyumlu bazı özellikler taşıyordu. İran'ın çok eski dönemlerden beri süregelen bir liderlik anlayışı vardı. Sasani kralları, Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak görülür, halk tarafından kutsal bir soydan geldiklerine inanılırdı. Bu durum, Ehl-i Beyt'e duyulan sevgiyle doğal şekilde birleşebiliyordu. İranlılar için kutsal bir soyun etrafında birleşmek yabancı bir kavram değildi. İşte bu kültürel zemin, ileride Şiiliğin yayılması için güçlü bir zemin hazırladı. Emevi dönemi de İran'ın Şii düşünceye yönelmesinde önemli bir rol oynadı. Emeviler, Arap üstünlüğünü vurgulayan bir siyaset yürütüyor, Arabistan dışındaki toplulukları geri planda tutuyordu. İranlılar kendilerini ikinci sınıf vatandaş gibi hissediyordu. Bu durum, İran toplumunda bir kırgınlık ve küskünlük yarattı. Şii söylem ise daha eşitlikçi bir dil kullanıyordu. Tüm müminlerin eşit olduğunu, adaletin esası olduğunu, zalimliğe karşı durmayı vurguluyordu. Bu söylem Emevilere duyulan tepkiyle birleşince Şii düşünceye karşı bir sempati oluştu.
İran kültürünün Şiiliğe yaklaşmasındaki en güçlü unsurlardan biri ise Kerbela olayının duygusal etkisi oldu. Hazreti Hüseyin'in ve aile fertlerinin Kerbela'da şehit edilmesi tarihte büyük bir travma yarattı. İran kültüründe ise acı ve matem çok güçlü bir yer tutuyordu. Kayıp, fedakarlık, mazlumluk ve direniş temaları İran edebiyatının ve inanç dünyasının temel motiflerinden biriydi. Kerbela, bu kültüre son derece uygundu ve zamanla İran halkı Kerbela matemlerini ve hikayelerini benimsedi. Fakat bu dönemde bile İran resmi anlamda Sünni kalmaya devam etti. Halkın kalbinde Şii duyarlılık artıyordu ama devlet yapısı Sünniydi. Asıl büyük kırılma ise on altıncı yüzyılda yaşandı. Safevi Hanedanı'nın kurucusu Şah, İran tarihini baştan aşağı değiştirecek bir liderdi. Daha çocuk yaşta siyasetin içinde büyümüş, Kızılbaş topluluklarının ruhani lideri olarak görülmüştü. Kızılbaşlar ona ilahi bir güç atfediyor, Şah İsmail'i yalnızca bir hükümdar değil, aynı zamanda kutsal bir rehber gibi görüyorlardı. bin beş yüz bir yılında Tebriz'de tahta çıkan Şah, hiç kimsenin beklemediği büyük kararı açıkladı. İran'ın resmi mezhebi artık Caferi Şiiliğiydi. O dönem İran nüfusunun neredeyse tamamı Sünniydi. Fakat Şah bu durumu değiştirmek için büyük bir proje başlattı. Safevi yönetimi ilk iş olarak İran'daki Sünni medreseleri kapattı. Sünni alimlerin çoğu ya ülkeden ayrıldı ya da devlet tarafından görevden uzaklaştırıldı. Safeviler, Şiiliği devletin temeline yerleştirmek için milyonlarca insanın inanç dünyasını dönüştürecek geniş bir plan uyguladı. Hutbelerde sadece Ehli Beyt övgüsüne izin verildi. Aşura matemleri zorunlu hale getirildi. Kerbela ağıtları toplumun her kesimine yayıldı. Yeni nesli yetiştirmek için İran'ın dört bir yanına Şii alimler gönderildi. Safeviler çocukların hafızasına Şii kültürü kazımak için eğitim sistemini tamamen yeniden düzenledi. Safevilerin bu stratejisinin arkasında güçlü bir siyasi sebep vardı. O dönem bölgenin en büyük gücü olan Osmanlı Devleti Sünniydi. Safeviler ise kendilerine tamamen farklı bir kimlik oluşturmak istiyordu. Şiilik, Safeviler için yalnızca bir inanç değil, aynı zamanda politik bir varlık sebebiydi. Osmanlı ile arasında ideolojik bir mesafe oluşturmak, yeni devleti birleştirmek ve toplumun tamamını tek bir çatı altında toplamak Safevilerin temel hedefiydi. Bu nedenle Safevi siyasetinin merkezinde mezhep yer aldı. Bu politika hem içeride bir birlik sağladı, hem de dışarıda Safevi devletini Osmanlı'dan ayrıştırdı.
İran'ın Şiileştirilmesi sadece resmi emirlerle değil, kültür aracılığıyla da ilerledi. Şiilik bir inanç olmaktan çıkıp edebiyatı, sanatı, müziği, mimariyi belirledi. İran şehirlerinde yapılan camilerin tasarımı Şii geleneklere göre şekillendi. Matem törenleri toplumun en önemli kültürel ritüellerinden biri haline geldi. Mersiyeler, ağıtlar, aşura törenleri İran halkının hafızasına yerleşti. Bütün bu süreç yüzyıllar boyunca devam etti ve sonunda İran tamamen Şii bir kimliğe kavuştu. Safevilerden sonra Kaçarlar, ardından Pehlevi Hanedanı döneminde bile mezhepsel yapı değişmedi. Devlet politikaları zaman zaman modernleşme yönünde ilerlese de İran'ın Şii kimliği sabit kaldı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki İran İslam Devrimi ise Şii kimliği devlet yönetiminin merkezine yerleştiren en büyük kırılmalardan biri oldu. Hümeyni'nin öncülüğünde kurulan yeni yönetim, Şiiliği hem siyasi hem toplumsal hem de ideolojik bir yapı taşı haline getirdi. Böylece İran'ın Şiiliği sadece kültürel bir kimlik değil, aynı zamanda devletin karakteri haline geldi. Bugün İran'ın Şii olmasının ardında tarihsel, kültürel, siyasi ve duygusal birçok sebep bulunur. Eski kültüründeki kutsal lider anlayışı, Emevilere duyulan tepkiler, Kerbela'nın yarattığı duygusal bağ, Safevilerin uyguladığı devlet politikaları ve yüzyıllarca süren gelenek aktarımı birleşerek İran'ı Şii dünyanın merkezi haline getirmiştir. İran'da Şiilik sadece bir mezhep değil, bir tarih, bir kimlik, bir kültür, bir devlet politikası ve bir toplumsal hafıza olarak bugün de varlığını sürdürmektedir. Şimdi abone ol ve birlikte tarihin karanlık sayfalarını aydınlatmaya devam edelim.